Herkese merhaba arkadaşlar. C# dersleri 4. bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önceden veri türlerini anlatmıştım zaten ilk dersimde. Double küsuratlı sayılar arkadaşlar. Double ÖTV diye bir değişken tanımlıyoruz. Eşittir diyoruz. ÖTV'nin kaç olduğu 0.25 diye ÖTV'ye değişken sayı atıyoruz arkadaşlar. Aynı şey için KDV için de yapıyoruz. 0.18'de KDV'miz arkadaşlar. Console.writeLine ekrana bir metin yollamak için kullanılır arkadaşlar. Write hemen yanına yazdırır. WriteLine ise bir alt satırı yazdırır arkadaşlar. Ham fiyatı giriniz diye kullanıcıya bir metin yolladık arkadaşlar. Kullanıcının gireceği string olmayacağı için, yani yazı olmayacağı için buraya gelerek double ham fiyat eşittir diyoruz. Convert.toDouble diyoruz arkadaşlar. Double olduğu için double diyoruz. Integer olsaydı convert.toInt32 veya int.parse diye convert edecektik arkadaşlar. Ham fiyatı atadı. Buradan girilen kullanıcının girdiği şey ham fiyatlı şu an. Ondan sonra double ÖTV tutar eşittir diyoruz. Ham fiyatla ÖTV'yi çarpıyor arkadaşlar. Kullanıcı girdiği ham fiyatla ÖTV'yi çarpıyor arkadaşlar. Ondan sonra double ÖTV'yi diyoruz arkadaşlar. ÖTV ile bir değişken oluşturduk. Burada da ÖTV tutar diyoruz. Yani burada ham fiyat çarpı ÖTV'nin yaptığı işlemi buraya atadığı için ÖTV tutar artı ham fiyat diyoruz. Yani kullanıcının girdiği ham fiyatla topluyoruz. Ondan sonra double KDV tutar eşittir diyoruz. Yeni bir değişken atıyorduk buraya. ÖTV'li diyoruz çarpı KDV'yi diyoruz arkadaşlar. ÖTV'li ile, yani buradaki değişkenle KDV'yi çarpıyor arkadaşlar. Ondan sonra double KDV'li eşittir diyoruz. KDV tutar diyoruz. Artı ÖTV'li tutar diyoruz arkadaşlar. Şu iki değişkeni topluyoruz arkadaşlar. Şuradaki işlemleri yapıyoruz zaten onlarda. Ondan sonra console.write'den ödemeniz gereken tutar diyoruz. Buraya kullanıcıya yazdırıyoruz. Yanına da artı diyoruz, KDV'li tutar yazdırıyoruz. En son hangisini yapmıştık? KDV'li. Bu KDV'li neler var arkadaşlar? Burada yapılan işlemlerin hepsi var. O yüzden KDV'li diye bir zaten değişken oluşturduk. Ondan sonra ekrana sabit kalması için console readkey veya readline kullanıyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım. Ham fiyatı giriniz diyor. 500 diyelim. Ödemeniz gereken tutar 737 lira 5 kuruş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim.